Aç gözlerini. Anne, Aç gözlerini anne, kızım ne oldu sana? Anne. Beni millete rezil mi anne, edeceksin? gözlerini. Anne, anne. Ne ettin ne kızım ne sana? ettin? Kız Bebelerine ben. de mi acımadın? Yarın her zamankinden dikkatli olmalısın. Silah ...gözümüzü dört açmalıyız. Kızım ölüyor. İlaç Allah rızası için boş ilaç kutuları vardı. İlaç, i̇laç, i̇laç içmiş. Hadi. Hastanın hemen midesini yıkamamız gerekiyor. Tedavi için ne ilaç içtiğini öğrenmekte fayda var. Getirebilir misiniz lütfen? İlaç, ilaçlar evde kalmış. Ben bir koşu evden alıp geleyim. Torunum, ben eve varıp geleyim. Sen de kardeşine sahip çık. Çabuk gel dede. Kızım boşuna telaş ediyorsun ha. Bak Şivan'ın da telefonunu açmıyor. Baba, baba. Baba, baba. Baba, baba. baba. Baba, anamın gövdesi kurtar anamı. Baba anam. Sen git de içeride garının ölüsünü öp. Geçmiş olsun Cihan Bey. Durumu nasıl? Eşiniz çabuk kana karışan ilaçlar içmiş. İlk müdahalesi yapıldı. Önce midesi yıkandı, şimdi de bağırsaklarını temizleyeceğiz. Yani. Şunu açıkça söylemek istiyorum. Eşinize vereceğimiz ilaç sabaha kadar yavaş yavaş gitmesi gereken bir tedavi. Durum sabaha karşı ancak belli olur. Sabırlı olmalısınız Cihan Bey. Çünkü maalesef hayati tehlikesi hala devam ediyor. Sağ olun doktor hanım. Vanamıza girmek istiyoruz. Siz hala ondan medet umun. Ananız içeride onun yüzünden yatıyor. Yeter! Dimdik ayakta duracaksınız. Zaten bu acizliğinizi de ananızdan aldınız. Kızım bu haldeyse kabahati kendinde ara. Ağa karısı gibi davranamayacaksa ne halt etmeye bana verdin? Benim yanımda kimse acınacak halde duramaz. Çünkü ben kimseye acımam. Hadi gidiyoruz. Zaten ananızı göstermiyorlar. Siz de yatın da yarın geliriz. Ananıza burada bakarlar. Ben de size sahip çıkarım. Nasıl olsa babanızın kimseye sahip çıkabildiği yok.